Hiç kromozom saymıyoruz. Bak ben. Evet. Şimdi sevgili takipçilerimiz, Emine ile birlikte hem besleyici hem sağlıklı, fazla içerisinde zararlı madde içermeyen, üstelik de evimizde bak bayatlamış, gördün mü, yazık günah ekmeklerimiz var. Bu ekmekleri değerlendirmek amacıyla size çok güzel bir reçete göstermek istiyoruz. Bu reçete benim annemin çocukluğumdan beri çok severek yaptığı bir reçete. Annem bizlere bunlarla kahvaltıda ve öğlenden sonra geldiğimizde okuldan ilk atıştırmalık verirdi. Tuz ve karabiberi içerisine koyuyoruz. Burada ne var? Burada yeter.
Yeter mi?
Biraz daha koy istersen.
Tamam.
2 çorba kaşığı dolusu dövülmüş maydanoz, bir tane yeşil biber, birazcık da ne koydum içerisine? Yeşil soğan. Yeşil soğan da 3 çorba kaşığı kadar doğradım. Ellerimi ben yıkadım. Emine sen onu öbür türlü kullanacaksın. Bir tane de domatesi rendeledik. Evet.
Bir kaşık alacağım karıştırmak için.
İstersen kaşığı değil de ben önce elime sana göstereyim.
Ha, tamam.
Bir kase yağı şeyimiz var, kıymamız var, çiğ kıyma. Görüyorsun değil mi? Hı. Bunu öncelikle ben güzelce karıştırıyorum. Tamam mı tatlım?
Tamam.
Sonra burada biraz tereyağımız var. Bir buçuk çorba kaşığı kadar. Çünkü kıymamız çok yağlı değildi.
Normal kıyma gibi.
Evet, normal çiğ kıymaydı. Yağsız kıyma olduğu için bunu biraz yağlandırmak lazım, yoksa kurur ekmeklerin üzerinde.
Top top mu yapacağız bunu da?
Yok, top yapmayacağız. Ben şimdi sana göstereceğim. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Yumurta sever misin?
Bunun içine
İçine kırayım mı? İster misin? İstersen kırabiliriz, istemezsen kırmak zorunda değiliz.
Kırmayalım.
Tamam, sen çok sevmiyorsun öyle.
Oldu, bitti.
Burada Şimdi ben sana öğreteyim.
Dur ben.
Bir örnek yapacaktık. Her tarafına bulayacaksın. Her tarafına. Çünkü yağda koyduğumuz için başka bir şey sürmemize gerek yok. Evet. Bol sür Emineciğim. Bir tane bana izin verir misin?
Tamam.
Ben de alayım.
Ha, bu ekmek üstü.
Evet.
Anneannem de yapıyordu.
Eşit yap ki her tarafta eşit pişsin, tamam mı? İçindeki çiğ kıyma kalmasın. Bunlar da pişmeye başlasınlar. Evet, 3 tane aldı. Tamam.
Ben ne yapacağım biliyor musun?